Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok beğenilen gizemli beş detay hakkında bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda da Brawl Stars'ta bilinmeyen beş detaydan bahsedeceğiz arkadaşlar. Fakat siz de bizim paylaşmadığımız ama bildiğiniz detaylar varsa onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın. doksan sekiz kişi var. iki kişilik yer var fakat geldikçe ben en alttan e, en az kupaları atacağım arkadaşlar. O yüzden on üç bin kupalı arkadaşları da beklerim klana. İlk detay arkadaşlar, Mike'ın, Noel Baba Mike'ın arkasında Rico'nun kafası var, görüyorsunuz. Rico'nun kafası var. Şu arkasında, arka kısmında Rico'nun kafası var. Bu birinci detayımız arkadaşlar. Görüyorsunuz kafası var ama normalde yok. Noel Baba Mike olanlar bilir. Arkasında Rico'nun kafası var. Şimdi arkadaşlar ikinci detaya geçeceğiz. İkinci detayımız, çarpık arenada sağ ortada uyuyan hakem var. Savaş topunda sağ ortada çarpık arena. Girelim. Savaş topu çarpık arenaya geçtim mi ben? Heh, buradaymış. Tamam. Sağ ortada ama şöyle yapmadan önce. Bu arada Alper'le oynuyoruz arkadaşlar. Ya keşke Mike'le girmeseydim. Sağ ortada uyuyan hakem var arkadaşlar. Bak görüyorsunuz, ben şimdiden gördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir hakem var. Hatta uyuma işareti falan da çıkıyor. Şöyle şuranın üstünden atlarsam. Ama görüyorsunuz arkadaşlar, sağda görüyorsunuz topun altında uyuyan bir hakemimiz var. Şöyle alır mıyız onu? Aldım onu. Şöyle yaparım. Ha, gol yedik. Neyse arkadaşlar. İkinci detayımızı da gördüğümüze göre hızlı bir şekilde ölebiliriz. Hatta golü de yiyebiliriz. Ama Alper maalesef ve maalesef ki izin vermiyor. At, at, kaleye at. At Alper kaleye, at.
Atsan Alper'cim helal, tamamdır. Ha, botmuş bu. Ha. Alper ama kendi kalesine attığı için bota vermiş. Neyse arkadaşlar. Üçüncü görevimiz, yani üçüncü detayımız. Bibi'nin ittirme gücü dolunca Bibi'nin hem sopası büyüyor hem de sopası mor renk oluyormuş. Bakacağız. Bunu deneyeceğiz şimdi. Bibi'yi seçelim. Bu herhangi bir map'te oluyor zaten arkadaşlar. Bibi'nizin olması yeterli. Seçtim Bibi'yi. Değişik bir map'e gireyim isterseniz. Hatta soygun da deneyelim. Girdim abi. Deneyeceğiz, bakacağız. Ee, şey donmadan önce rengi değişik ve küçükmüş sopası. Bakalım şimdi şöyle çevirelim bize. Şu an aynen öyle. Ama büyüdü aynen, bak doğruymuş bu. Tekrar indirelim bakın. Büyüdü ve mor renk oldu. Küçüldü. Grimsi bir renk. Büyüdü ve mor renk oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Aynen oldu. Biz de hemen karşı takımın kuleyi patlatalım. Şu botlar var ya, bayağı sağlamlar ya. Şöyle vurayım abi ben hızlı bir şekilde. Mortis abimiz varmış burada bir tane. Mortis adamdır ya. Mortis adamdır. Ya daha doğrusu onlar bizim kaleyi patlatsın hemen ya. Bırak da patlatsın Alper. Bırak bırak bırak. Ya da gel biz gidelim hemen. Videoyu da durdurmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi yanlış falan oldu dersiniz. Hatta yalan söylüyor falan dersiniz. O yüzden şöyle şu şekil yaptım abi. Hadi be. Hadi gençler patlatın orayı da altmışa düşürdük zaten. Ya gençler bir gidin şu başımdan ya. Ne istiyorsunuz benden anlamadım. Neyse ben şuraya hızlı bir şekilde vurayım abi. Bir tane daha vurdum. Alper orayı bitirir mi? Bizim bot da yardım etseydi çok rahat bir şekilde bitirirdik. Şimdi deneyeceğiz tekrardan. Fakat bize bir izin verseler ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü botu öldüremiyoruz ya, yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdim. Ve üçüncü şey dördüncü detayımız neymiş? Emz'in çantasında ve boynunda Mortis'in yarasası varmış. Bakalım doğru mu? Emz'in çantasında ve boynunda bakalım. Aynen çantasında bir yarasa şekli var. Aynen. Boynunda var mı? Boynunda ben... Aynen boynunda da var. Görüyorsunuz arkadaşlar, boynunda da var. Çantada da var. Bu doğruymuş bakın.
Bunu bir takipçim söylemişti. Doğruymuş. O zaman beşinci detayımız Elmas Kapmaca'da boş alan haritasında sol altta tikin mayınları var. Boş alanda sol altta tikin mayınları varmış. Şöyle gelelim abi. Boş alan tikin mayınları varmış. Bakalım. Doğru mu? Aynen abi, var harbiden. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada var, orada bir tikin mayınları, hatta kafası da var sanki. Şurada Penny'nin taretine benziyor bu ya. Vallahi arkadaşlar burada bir detay daha bulduk. Burada da Penny'nin tareti var. Hatta şurada da var Penny'nin tareti. Ve şurada da X var. X nedir onu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar size göstermeyi unuttum. Emz'in çantasında, şey Emz'in telefonunda bir de Poco'nun resmi var. Şunları bir hızlı şekilde bitirsek diyeceğim de. Neyse ben burada videoyu durdururum arkadaşlar. Çok da fazla uzun olmasın videomuz. Zaten detaylar bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım detay videosunu da bu videomuzu da beğenmişsinizdir umarım arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Bakın şu an birisi çıktı. Sırf bunlar yüzünden yerele giremiyoruz arkadaşlar. O yüzden kalıcı olan arkadaşlarımızı kulübümüze bekleriz. Rütbeler de zaten geçici bir zaman sonra da veriliyor arkadaşlar başkan yardımcımız tarafından. Diyeceklerim bu kadar da bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.